Şimdi Anıtkabir'deyiz. Anıtkabir'de gerçekten uzun bir alana yapılmış. Yani yürümek biraz yoruyor ama gerçekten muazzam bir alana benziyor şimdiden. Yavaştan gidiyorum Atanın huzuruna doğru çıkmaya. Gerçekten çok şu anda tüylerim kıpır kıpır. Bakalım.
Merhaba, şimdi bugün sunum günü. Artık üstümü giyindim. Sabahtan olan sunumları izleyeceğim. Sonrasında da artık kendi sunumum başlayacak. Bir buçuk, üç buçuk arasında. Bakalım her anı paylaşmaya çalışacağım. Merhaba, şimdi e, yüksek hızlı trenle Konya'ya geçeceğim Ankara'dan. Trenin kalkmasına yaklaşık bir buçuk saat falan var. Ben de o sırada biraz burayı gezdim. Yani güzel bir alan, kütüphane falan da yapılmış. Şimdi trenin kalkacağı salona gidiyorum. Orada biraz oturacağım. Bugünüm çok güzel geçti. Buradan en önce şeyi göstereyim. Trenlerin kalktığı alanları. Şöyle. Burayı bir gezdireyim. Şimdi asansörle en üst kata çıkmamız gerekecek. Eşyalarım orada zaten. Bugünüm çok güzel geçti. Çok güzel geri dönütler aldım. Sunumum da çok güzel geçti. Şimdi artık birinci kattayım. Şeyi bekliyorum. Altıncı perondan gideceğim. Artık şeyi bekliyorum. Saatimin gelmesini. Sonrasında eşyalarımı alıp gideceğim. Yüksek ihtimalle kalış yerim biraz sürecek. Yani uçak, uçak demişim. Ee, Tren bir buçuk saatte varacak. Ben de o sırada buraları gezdim biraz. Çok geniş bir alan değil ama güzel yapılmış. Yani verimli kullanılmış. Genel anlamda güzeldi. Kalkış saatim de sekiz kırk beş. Yani Ankara seferi benim için çok güzel geçti. Ankara'dan ve, e, hem gezdiğim yerlerden hem de kongreden çok güzel şeyler öğrendim. Şimdi bakalım neler olacak. Ee, bir, bir buçuk saat sonra Konya'da olacağım. Yerleştim. Gün yorucu geçmişti bayağı. Yolculuğa başlayacağız sonra da. Bir, bir buçuk saat sonra falan da Konya'da olacağım. Burası Mevlana'nın yanındaki Sultan Selim Camii. Burası da Mevlana. Önce camiyi gezeceğiz. Sonrasında da Mevlana'yı. Bu şekilde geniş bir alana sahip. Şu bölge restore ediliyor. Gördüğünüz bölge. Ee, ben en son buraya şey zamanında gelmiştim. Ee, Rihanna'nın geleceği dönem vardı. Bir dört beş sene öncesinde. Etkinlikler kapsamında. O zaman gelmiştim. Şimdi de böyle. Şimdi Mevlana içerisindeyiz. Girişinde böyle binalar karşılıyor. Burada yurt dışından gelen misafirler için de dinleyecek, dinlemek için rehberler var. Burada, e, Celaleddin Çelebi vesaire diğer alimlerin türbeleri ve öğrencilerin türbeleri var. Bu şekilde manevi bir ortam var.
Burada da İslam aleminin en büyük peygamberi olarak kabul edilen Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin sakalının bulunduğu yermiş. Burada saklanıyormuş. Şimdi burası da Meram'ın bir bölgesi. Minyatür yapılar varmış. Türkiye'nin çeşitli yapıları. Hı? seksen günde devre alem, seksen binde devre alem diye bir tesis. Türkiye'nin çeşitli yapıları var. Türkiye'nin mi sadece dünyanın mı?
Dünyanın, Türkiye'nin bütün şeyleri minyatür şekilde var.
Hı hı. Burayı anlatabilirsiniz, evet.
Vazgeçtirebiliriz.